Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, çok lezzetli bir kabak yemeği tarifim var. Hemen vakit kaybetmeden tarife geçelim isterseniz. Malzemeler listem bu kadar. Çok az ve gerçekten çok lezzetli bir yemek oluyor. iki adet kabağımız var. Hemen kabaklarımızı önce saplarından ayırarak çatalla soyalım. Soyduktan sonra biraz sudan geçirelim ki kabuklarından ayıralım. Daha sonra ortadan ikiye bölerek, daha sonra da dörde bölerek kabağımızı doğrayalım. İkinci kabağımızda yine gördüğünüz gibi önce ikiye, daha sonra dörde bölerek bu şekilde kabağımızı hazırlayalım. Daha sonra bir tane orta boy kuru soğanımız var. Kuru soğanımızı da yine yemeklik bir şekilde doğrayalım. Güzel bir yemek, tam bir yaz yemeği arkadaşlar. Ee, gerçekten bu şekilde siz de hazırlayabilirsiniz. Soğanımızı doğradıktan sonra bir adet kırmızı kapya biberimiz var. Onu da videoda gördüğünüz gibi doğrayalım. Onu da doğradıktan sonra bir tane yeşil biberim var. Yine aynı şekilde onu da doğradım. Doğradıktan sonra hemen bir tabağa alalım. Bir tane büyük boy domatesimiz var. Domatesimizi de soyduktan sonra onu da küp küp doğrayalım.
Onu da yine bir tabağa alalım. Malzemelerimiz hazır. Şimdi artık yemeğimizi pişirmeye geçebiliriz. Tenceremizin içerisine üç dört yemek kaşığı sıvı yağımızı ekleyelim. İlk önce soğanımızı ekleyerek iki üç dakika kavuralım. Kavrulan soğanımızı birazcık karıştırdıktan sonra üzerine doğradığımız biberlerimizi de ekleyelim. Ve biberlerimizi de iki üç dakika kavuralım. Kavrulduktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı salça ekleyelim. Salçam ev yapımı olduğu için bir tatlı kaşığı kadar koydum arkadaşlar. Ee, ama eğer normal e, hazır salça kullanacaksanız birazcık daha fazla ekleyebilirsiniz. Çünkü benim salçam hem e, domates hem de biber. Onun için e, çok güzel renk verdiği için ben az miktarda koydum. Gördüğünüz gibi salçamızın kokusu da çıkana kadar kavurduk. Üzerine kabaklarımızı ekliyoruz. Ve kabağımızı da iki üç dakika kavuralım. Kabağımız kavruluyor. Şimdi üzerine doğradığımız domatesimizi de ekliyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. En son domates koymamızın sebebi arkadaşlar, domates sulanacağı için kabağımız e, kavrulmayacaktır. Çünkü kabak kavrulursa çok daha güzel bir lezzet oluyor. Bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Bir çay kaşığı ucuyla da pul biber ekledim. Ve biraz da değirmenden karabiber ekliyorum.
Ve tekrar karıştırıyorum arkadaşlar. iki üç dakika domatesle de e, karıştırdığımız için domatesimiz de suyunu bıraktı. Ve arkadaşlar yemeğimin lezzeti olan limon tozunu da ekliyorum. Ve gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. iki su bardağı da su ekliyoruz. Limon tuzu ekşilik verecek ve gerçekten çok lezzetli oluyor. E, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Böyle ekşili bir kabak yemeğiniz olacak arkadaşlar. Şimdi ağzını kapatıp kabaklarımızın pişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yemeğim pişiyor. Şimdi kontrol ediyorum. Kabağımız pişmişse yemeğimiz hazır e, olacak demektir arkadaşlar. Bir taşım daha kaynaması gerekiyor. Yemeğim hazır. Ocağın altını kapatıyorum. Bir beş on dakika dinlendirmeye bırakıyorum. Üzerine bir tutam da maydanoz koyuyorum. Tercihe bağlı arkadaşlar. Görüyorsunuz yemeğim hazır. Hemen servis tabağına alıyorum. Hem pratik hem lezzetli bir yemek oluyor arkadaşlar. Ee, bu yaz aylarında mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir yemek. Ve limon tuzunu mutlaka koyun. Çok güzel bir lezzet, bir ekşilik veriyor. Servis tabağımıza aldık. Bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli bir yemek. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir tarifte e, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle ve mutlulukla kalın.